Burası Güneşli Park. Modern hayatın tüm ihtiyaçlarına yakın, ayrıcalıklarla dolu bir yaşamın İstanbul'daki yeni adresi. 90 mağaza, 2000 metrekare hipermarket, 2300 metrekare teknomarket ve 8 restoranın bulunduğu alışveriş merkezi sayesinde Güneşli Park sadece içinde yaşayanların değil, 1 milyon nüfuslu koca bir ilçenin buluşma noktası. İstanbul'un orta yerinde tatil keyfi yaşamanız için açık kapalı yüzme havuzlarının bulunduğu Güneşli Park'ta evinizin altında 2700 metrekarelik dev bir spor kompleksi var. İster profesyonel eğitmenler eşliğinde derslere katılın, isterseniz günün yorgunluğunu atmak için antrenman yapın. Spor burada günlük hayatınızın bir parçası haline gelecek. 300 dairenin bulunduğu Güneşli Park'ta hayatınızın her anında kaliteyi hissetmeniz için evinizin her köşesinde birinci sınıf yapı malzemeleri kusursuz bir işçilikle bir araya getirildi. İş merkezlerine, ana yollara ve Atatürk Havalimanı'na dakikalar mesafesindeki Güneşli Park, avantajlı konumuyla sizi her zaman kazandıran bir yatırıma davet ediyor. Her ayrıntının sizi güzel yaşamaya teşvik edecek şekilde tasarlandığı Güneşli Park, İstanbul'un orta yeri Güneşli'de 30 yıllık gül proje deneyimi ve güveniyle yükseliyor. Güneşli Park İstanbul, yeni güneşli şehriniz.